Selam millet, ben Şefik ve bu da Karting Superstars yeni oyunlardan biri. Daha önce Circuit Superstars diye bir oyun vardı, ona video da çekmiştim. Çok eğlenceli bir arcade yarış oyunuydu. Aynı yapımcının yeni oyunu. Hem isimden hem de menüdeki araçtan göreceğiniz üzere bu bir karting oyunu. Yani oyunda sadece karting araçları var. Oyun erken erişime sunuldu ve 3-6 ay kadar erken erişimde kalması planlanıyor. Şimdilik oyunda sadece bir tane karting aracı modeli var. Onu da zaten menüde görüyorsunuz. Tabii ki bunun dışını, rengini vesaire değiştirebiliyoruz. Bizim üstümüzdeki tulumun ve kaskın da tasarımını değiştirebiliyoruz. Renkleri değiştirebiliyoruz. Şimdilik oyunda 6 tane pist var. Bunlar 16 farklı layout'ta yarışılabiliyor. İşte düz gidebiliyorsunuz, ters gidebiliyorsunuz. Tabii siz bunu seçebiliyorsunuz. Bunlar üstünden yarışabiliyorsunuz. Oyunda neler var derseniz yapay zekaya karşı turnuvalarda yarışabiliyoruz. Puanlar kazanıyoruz. Bunları kazandıkça da aslında hem karting aracımız hem de üstümüzdeki tulum için farklı kozmetik ödüller kazanabiliyoruz. Zamana karşı yarıştığımız bir bölüm var. Bir de online bölüm var. Online bölümde yalnız kaza yapamıyoruz. Daha doğrusu çarpışamıyoruz. Bu oyuna sonradan eklenecek. Bunda not düşmüşler. Bunun dışında tabii ki farklı araç modeli de getirilmesi düşünülüyor. Tabii karting aracına ne kadar farklı model olur bilmiyorum ama en azından dışını, yani aracın dış görünümünü biraz daha değiştirebileceğimi söylüyorlar. Tam sürümde bu olacak. Bir de şimdilik yine Circuit Superstars'ın en eğlenceli yanlarından biri pit stop'tu. Bunda öyle bir şey yok ama yarış stratejileri konusunda da oyuna bir yenilik gelecekmiş, detay gelecekmiş. Bunu da söylemiş olayım ve artık oyuna geçeyim. Şimdi öncelikle bir Kartcade bölümü, yapay zekaya karşı turnuvalarda yarıştığımız bölüm. Time Trials zamana karşı yarıştığımız bölüm. Kartcore'da istediğimiz yarışları ve turnuvaları kendimiz düzenleyip yarışabiliyoruz. Bir de online kısım var. Dediğim gibi burada da diğer oyuncularla, işte arkadaşlarımızla ya da diğer oyuncularla kapışabiliyoruz. Customize bölümü de dediğim gibi hem aracın dışındaki deseni hem de o renkleri değiştirebildiğimiz bir seçenek. Yine aynı şekilde üstümüzdekileri de, yani tulumumuzu vesaire değiştirebiliyoruz. Ben şimdi bir Kartcade'e gireyim. Burada size şunu göstereyim. Burada challenge'ları tamamladıkça aşağıda gördüğünüz gibi sanki bir Battle Pass gibi bunların level'larını açıyorsunuz ve açtıkça ödül kazanıyorsunuz. Burada zaten ne kazanacağınız görünüyor. Tasarım dışında bu arada karakterimizin, pilotumuzun bu tip kutlama hareketini de değiştirebiliyoruz. Yarış bittiğinde podyumda yer aldıysak podyumda işte bir kutlama hareketi vesaire yapıyoruz. Onlar için de buradan kazanımlar elde edebiliyoruz. Şimdi ben burada çok da zorlanmamak için amatör seçecektim ama hadi pro amatör seçeyim. Burada bakalım bir renk düzeni seçebiliyoruz. Kendimiz de bununla uğraşabiliyoruz o menüden ama onunla uğraşmayacağım. Buradaki seçeneklerden birini alacağım. Hatta numaraya göre farklı tasarımlar varmış. 10 tane araç var. 10 numarayı seçelim. 3 tane yarış gözüküyor görüyorsunuz. 8, 6 ve 6 turluk. Bir tanesinde club versiyonu sanırım. Diğerlerinde default. Bazılarında reverse vardı. Onlar da işte tersten dönüyorsunuz pistleri. Böylece aslında biraz farklılık yaratılmış oluyor. Hemen yarışa basalım ve rakiplerimize bir kapışalım. Amatörde bir şampiyona bitirdim. Çok kolaydı. Yani sürekli kazanıyordum.
Bir tık zorluğu arttırayım istedim. Görselliği oyunun birebir aynı. Bu arada her yarıştan önce bir tur bu şekilde sıralama turu atıyorsunuz. Ve buradaki derecenize göre de yarıştaki başlama sıranız belli oluyor. Burada tabii beraber gittiğimiz için kafanız karışabilir ama çarpışmıyoruz. Bu arada piste keşke baksaydım. Çok kötü bir tur atıyorum. Gerilerden başlayacağım belli ki. Burada tabii birazcık kafa karışıyor. Beraber döndüğümüz için sanki çarpacakmışız gibi geliyor ama çarpmıyoruz. Çarpmasak da dediğim gibi kafalar biraz karışıyor. Çok kötü bir tur attım bu arada. Sonuncu olabilirim. Gerçi eşlik ediyorum onları. Birine geçilmedim galiba ama 6, 9 bayağı kötü tur atmışım. Pisti bilseydik daha iyi olurdu tabii. Olsun. Pist aslında o kadar da zor bir pist değilmiş. Aslında tam şeyi anlatacaktım. Sıralama geldi. Oyunun görselliği tamamen Circuit Superstars'a benziyor. Hatta bazıları bu niye DLC olmadı falan demiş ama tabii ki farklı mekanikler de var oyunda ve yenileri de eklenecek. Öyle bir ayrışıyor oyun ilkinden. Bu arada ilkini başka bir dağıtmıştı. Bu oyunu kendileri dağıtıyor. Bu da belki bununla ilgili bir detay olabilir. Ki bu açıdan bakınca zaten önceki oyun gibi görünüyor oyun. Tekrar basalım ve yarışa başlayalım. 8 tur mu vardı hatırlamıyorum ama Copperwood'da kazanmam zor olabilir. Dediğim gibi amatör çok kolaydı. Bu biraz daha zor gibi. 12 kişi var ve 9. sıradayız. Biraz çarpa çarpa geçeceğiz. Şimdi sürüş mekanikleri nasıl derseniz Circuit Superstars'dan biraz farklı. Orada tabii yarış arabaları vardı. Bunlarla daha doğrusu karting biraz zor. Genel olarak zor. Yani dönüşler vesaire. Hemen birilerine çarptım ama aşağıda 3 tane şey görüyorsunuz. Hedef görüyorsunuz. Bunda böyle hedefler de var. Bonus hedefler. Onları yaparak da ekstra puan alıyorsunuz. Yanlış anlamadıysam. Bu arada arkasından rüzgar alabiliyoruz sanırım. Circuit Superstars'da bu özellik yoktu. Sonra da onu oyuna eklendi. İyi de beni de dışarı attın. Kendin de dışarı gittin. Bitirdin. İkimizin de yarışını bitirdin. Aferin. Aferin sana. Çok ilginç görevler var bu arada. Şimdi ben yarıştan tabii aşağı bakamıyorum çok ama mesela şu dubalar var. Onlara çarpmanızı istediği görevler oluyor. Ama onlara çarptığınızda da yavaşlıyorsunuz. Öyle bir cezası var. Önceki oyunda da vardı işte. Hani virajları kesersiniz vesaire. Şuradan bir sıyrılsam, yukarıya tırmansam fena olmayacak. 6.lığa kadar geldik. Şuradan devam edelim. Tabii ki körbleri kullanabiliyoruz ama birazcık dışına taştık mı hemen yavaşlıyor araç. Kaçıncı turdayız? Öndekiler çok açtı arayı ya. Benim yakalamam çok zor. Karting aracı kullanmak dediğim gibi zor ya. Birazcık kaydırmanız gerekiyor galiba virajlarda. Çok da ustası değilim ama en azından yapay zeka biraz izlediğimde böyle bir sürüş yaptığını görebiliyorum. Biraz fazla yavaşladım ama buna da yetiştim. Bundan rüzgar alabiliyorum.
Tabii rüzgarı fazla alınca da virajı birazcık zor aldım. Galiba bu yarışta 6. olacağız gibi duruyor. Bir de bu pisti tanıyamadım niyeyse ya. Bir şey yabancı geldi. Çünkü bir önceki şampiyonada tabii her şampiyonada aynı listeye oynamıyorsunuz. Öndekiler de aslında çok yakın ya. Buna bir yetişsem sanki diğerlerinde geçecek gibiyim. Biraz da fazla fren yapıyorum sanırım. Ama bunu yakaladık ya. Çarpma evladım bak, beni de yavaşlattın, kendini de yavaşladın. Lastiği biraz dışarı verdiğimizde nasıl yavaşlıyor araç görüyorsunuz. Öndekileri yakalayamayacağım herhalde ya. Bir de fazla döndürürseniz direksiyonu o zaman da çok yavaşlıyorsunuz. Öyle bir dezavantajı var. Görevlere hiç bakamadım bu arada ama işte temiz tur atmak ya da işte cezasız tur atmak ya da işte 5 kişiyi geçmek, 4 kişiyi geçmek, böyle görevler oluyor ve bunlar işte size ekstra kazanç sağlıyor. Bu yarışta aslında başladığım yere göre iyi bitirdim ama kaza yapmadan tur atmak varmış bu arada, onu da yaptım. O baştaki yavaşlama bayağı bir bozdu. Yani yarışa baktığınızda en çok sırayı ben kazanmışım. Ama maalesef sonuç istediğim gibi olmadı. Podyumda yer alamadım. İlk yarıştan kaç puan aldık? 11 puan aldık. Burada bir ekstra puan var mıydı onu hatırlayamadım ya. En hızlı turu attım mı? Tur sürelerine baktım mı? Çok bakmadım ama gördüğünüz gibi puanları buradan aldım. Bu puanlarla 60 puan almışım. Bunlarla beraber işte level atlıyorsunuz. O ilk yarışa girmeden önce gördüğünüz menüdeki ödülleri alıyorsunuz. Konuşurken yarışmak da zor oluyor ya. Özellikle böyle dikkat isteyen oyunlarda, sadece yarış oyunlarında değil. Piste böyle bir hızlıca bir bakabilsem, o çok viraj var. Bu nasıl bir pisttir ya? Ya virajlar daha iyi alınabilir. Ben çok beceremedim onu. Henüz daha çok beceremiyorum. Bir iki tane online yarışa girdim. Acayip oynuyor insanlar. Çok iyi dönüyorlar virajları. Ben öyle dönebilsem zaten bir derece yaparım. Aa, burayı gaz kesmeden, neredeyse gaz kesmeden dönebiliyormuşuz. Burası çok sertmiş. Çok fazla U viraj var ve işte bu dönmeyi daha iyi yapabilsen burada çok zaman kazanırsın. Gerçi fena gitmiyor gibiyim ya.
Burada biraz fazla durdum. Bence fena değilim ya. Herkesin üstünde bu arada derece yazıyormuş. Onu şu an fark ettim. Hani o anki sıralamamız değil de süre olarak sıralamamız yazıyormuş ve çok şikayet etsem de burada en hızlı turu attım. 32.661. Bu kadar ağladık. Yarım saniyenin üstünde fark atmışız. Bu yarışı kazanabilirim eğer iyi bir sürüş sergilersem. Hemen yarışa geçelim. Sıralamadan bir puan alıyormuşuz. Bunu fark etmemiştim. Deminki yarışta demek ki kendisi 20 artı 1 yaptı. Hani birinciye 20 vermiyorlardır. Bir rakibimi geçmiş oldum. Şimdi yarışa geçelim. Siena'dayız bu sefer. Kartcade modunda. 6 tur. Daha kısa. Herhalde daha uzun diye tahmin ediyorum. Deminki tur sürelerini hatırlamıyorum bir önceki yarışta. Şimdi göreceğiz ama ne yapabileceğimizi. Bir de tabii güçlü olanlar sürekli güçlüyse aradaki farkı kapatmam zor olabilir. Onu artık birazdan göreceğiz. Buradan gaz kesmeden dönmeyi öğrendik. Tabii önde olmanın şöyle bir avantajı var. Bu rüzgar mekaniği çalışıyorsa yakalanma ihtimalinde var. Tam diyordum yarım kalmış olabilir. Circuit Superstars'da bu rüzgar alma olayı yoktu. Sonradan eklendi. Eklendikten sonra oyunu hiç oynamadım yaz. Ben en başta çok fazla oynadım. Online yarışlara vesaire çok giriyordum. Hatta online yarışlarla ilgili achievement vardı. Ona kasıyordum. Sonra ben bıraktıktan sonra birçok yeni özellik eklendi oyuna. Hala da oynanabilir. Yani oyun çok eski bir oyun da değil zaten. Burada gereksiz bir yavaşlama oldu. Biraz yetişmiş olabilirler. Aa yok. Ben burada bayağı dominant oldum ya. Burayı zaten sıralamada öğrenmiştik. Ve ilk turu gayet iyi geçtim. Burada biraz fazla döndüm mesela. Fazla döndüğüm için çok hız kaybettim. Ama bence bu yarışı çok saçma sapan bir şey yapmazsam kazanırım. Hatta işte böyle çok arayı açarsanız zorluk seviyesini tabii düşük tuttuğunuzda daha kolay oluyor bu. Ekstra görevlerin bazılarını daha rahat yapabiliyorsunuz. İşte o kenardaki dubalara şuna çarpma vesaire. Çünkü çarptığınızda dediğim gibi yavaşlatıyor sizi. Hatta belki arayı çok açarsan bir tanesini yaparım ama bir tane istemiyor. Muhtemelen daha fazla istiyor. İki tane istiyormuş bu yarışta. Aslında bu yarışta yapabilirim ya. Tabii en düzgününe çarpmak lazım. Herhangi bir tanesini değil de böyle çarptığımızda çok da canımızı yakmayacak. Bizi yavaşlatmasının çok önemli olmadığı bir virajda yapmak lazım onu. Henüz öyle bir viraja denk gelemedim.
Hakikaten burada çok... Şuna mesela çarpabilirim. Hemen 2 saniye boyunca hız cezası alıyorsunuz. Yavaş gidiyorsunuz 2 saniye boyunca. Onu bir daha yapabilirim. Çünkü amacımız şeyleri almak. Eyvah, biraz da kontrolü kaybettim. Turun bittiğini fark etmemişim. Yani sadece yarış kazanmak değil olay. Aynı zamanda puan toplayıp o ödülleri açmak. Tabii ki yeni bir araç yok. Yeni bir pilot yok atıyorum. Yani çok büyük ödüller yok ama işte hepsi kozmetik seçenekler. Bir daha çarpalım ya. Burada iyi oluyor. Zaten yavaşlamam gereken bir yer ama o görevi yaptım. Şimdi hiçbir kaza yapmadan geçmem gerekiyor. Burada şöyle bir gariplik var. Mesela sizden 3 kişi geçmenizi istiyor ama siz yarışı en üst sırada başladıysanız kimi nasıl geçeceksiniz? Tur mu bindireceksiniz yani? Tur bindirme de sayılmaz o. Çünkü sıra yükselmeniz gerekiyor. Burada Clausen şampiyonada da birinci olan kişiydi. Onun biraz gerilere düşmesi lazım ki 3 yarış sonunda birinci olabilelim. Yine size burada tabii yarışlarda gösteremeyeceğim ama oyunun tekrar modu çok güzel. Yani yarışları böyle 3 boyutlu olarak izleyebiliyorsunuz. Fotoğraf modu vesaire de çok güzel. Bir ilginç detay daha, oyuna bu erken erişim sürecinde bir izleme modu da gelecekmiş. Belki de hiç yarışmadan yapay zekayı izleyebileceğiz ya da işte online yarışlara belki izleyici olarak girebileceğiz. Puanları alarak ikinci sıraya kadar yükseldik. Bir galibiyet daha alırsak 4 puanı belki kapatabiliriz. İkinciye kaç puan veriyor bilmiyorum ama bu şampiyonada pek puan da toplayamamışım. Kimseye de geçmedim tabii. Oradan da bir bonus alamadık. Şimdi düşününce aslında o level'ların tamamını bitirmek ve her şeyi açmak bayağı uzun sürecek gibi duruyor. Yani sürekli sürekli oynamanız lazım. Bakalım. Burada da bir birincilik alırsak. Şu virajı biraz daha iyi dönebilirdim. Hız kesmeden gidilecek bazı virajlar var. Güzel. Tek bir turda yapmanız gerekmesi tabii biraz üzücü. Hani pisti öğrenmeniz zaman alıyor sonuçta. Biraz zaman istiyor ve tek bir turda sıralamanız belli oluyor. Tabii oyunu çok fazla oynarsanız pistleri öğreniyorsunuz. Bence fena değilim ya. İyi gidiyorum. Hatta bence ilk sırayı alırım diyecektim, aldım. Başardım. 25.700. Bakalım burada ne kadar fark attık.
Burada biraz daha yakın. Klausen de üçüncüymüş. Bu iyi oldu. O gerilerde kalırsa şampiyonluğu alabilirim. Bu arada tabii yapay zekanın arasında çok fark var. Bir puan daha aldık. Şahane. 3'e indi. İlk yarıştaki o kötü performanstan sonra gayet iyi. Şimdi şampiyonu belirleyecek yarışa. Bu arada yarışa diyorum, 3 yarış vardı. Yani umarım yanlış görmemişimdir. Tribünler tıklım tıklım dolu. 6 turluk yarışımız başlıyor. Hareketli start. Güzel. Klausen hızlı geldi. Agresif, içeriden de daldı. Burada biraz daha yakın bir mücadele olacak gibi. Evet. Biraz daha startta almaya çalıştı ama izin vermedim. Oh. Buradaki yarış biraz daha zorlu geçecek. Aslında burası da kısa gibi gelmişti bana. Bu virajı daha iyi almam lazım. Orada çok hızlı geliyorlar. Daha az fren yapıyorlar muhtemelen. Ama biraz daha alıştım gibi. Yani burada görev yapamayabilirim. Yani öyle işte o kenardaki şeylere vur vesaire gibi görevleri burada yapmayabilirim. Bu biraz daha riskli çünkü. Yavaşlamanın daha büyük bir bedeli olabilir bana. 2 saniye boyunca yavaşlamanın ile. Belki son turda bir ara açılırsa. Klausen 3. sırada. Güzel. Bu arada 1 ile 2. arasındaki verilen puan farkı zaten yetiyor olabilir şampiyon olmam ama yine de Klausen'in 3. olması işime gelecektir. Arayı biraz açmaya başladım. Bir tane ekstra görev yapabilirim. Ama onu da ceza almadan de puan almak mümkünken onları da kovalayabilirim. Yani hepsini yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Aşağıda puan alacağınız çok fazla şey var. Mesela sıralama yükselemeyeceğim yine. Oradan puan alamayacağız. Dikkatli şekilde gidiyorum. Son iki tur. Ortadaki görev biterse 3 tane ceza almadığın tur at dediği belki. Aynen onu bitirdik. Bir tane vurabilirim bence. O hakkım var. Burada vuramadık. Vuramamamıza rağmen süre kaybedecek kadar da kötü döndük. Bir slalom vardı. Belki orada yapabilirim onu.
10 puan 10 puandır. Burası değil yalnız. Şimdi yaptım. Çok da kötü bir yerde yaptım ama yetişemediler neyse ki ve yarışı kazandım. Ödülümü de aldım. Clausen ikinci oldu bu arada. Bakalım en hızlı turu ben atmışım. Az da bir fark varmış. Şimdi göreceğiz bakalım puanlama yetiyor mu? 1 ve 2 arasındaki fark yetiyor mu? Fazla fazla yetiyormuş ya. 5 puan fark varmış yanlış görmediysem. 2'yi 3'e indirmiştim farkı ve son yarışta öne geçerek gördüğünüz gibi şampiyonluğu aldım. Level da atladım. Aldığım puanlar yetti. Fazla fazla yetti hatta. Neredeyse bir level daha atlıyordum. Bir sonraki ödülümüz de bu sakin şekilde zaferi kutlamakmış. Gördüğünüz gibi ilk sıradayım. Kupa elimde. Rakiplerim yanımda. Aşağıda araçlarımız var. 10 numaralı aracım aşağıda duruyor. Bir zafere ulaştım. Oyun bu aslında. Yani oyuna girdiğinizde yapacağınız şey bu. Yapay zeka ile şampiyonluk mücadelesi veriyorsunuz. Bu arada bunu oynadığımda gördüğünüz gibi çekişmeli oldu. Bu tam kafa kafaya gider gibi duruyor Pro ama Master ve Superstar çok zor herhalde. Yani hayal edemiyorum şu anda. Zaten insanlarla aranızdaki farkı buradan da görebiliyorsunuz. Bir tane mesela burada 32.333 ile dönmüşüm ben ve 500 küsürüncü sıradayım. Acaba en üstteki dünya rekoru 30 mu? Yani 3 saniye fark var yanlış hesaplamadıysam. Bakayım. Aynı 3 saniye yok 2. Tekrar bakalım. 2 saniye fark var. Ya insanlar çok iyi kullanıyor. Bu arada bayağı bir oyuncu da oynuyor. Oyun gördüğünüz gibi hardcore. Şurayı da bir göstermiş olayım. Hani burada da işte yarış ve şampiyona düzenleyebiliyorsunuz. Onu söylemiştim. İşte burada kaç yarış yapacağınızı vesaire, işte yapay zekanın zorluk seviyesini, o az önceki tek sıralama turu vardı ya, işte onun için farklı formatlar deneyebileceğinizi her şeyi buradan seçebiliyorsunuz. Yine çarpışma olup olmayacağını, işte drafting vesaire, bunları her şeyi buradan seçebiliyorsunuz. Bu tip detaylar da var. Online kısım dediğim gibi biraz zor. Oyuna yeni başlayanlar için ya da böyle çok iyi karting mekaniklerine çok alışamayanlar için biraz zor. Bir de bu yarışların dediğim gibi tekrarları var. Tüm yarışların tekrarı buraya kaydoluyor. Bunları izleyebiliyorsunuz ve çok da güzel bir sunumu var. Hani oynadığımız, bu arada oyunda fazla kamerası yok. Yani şu benim oynadığım dışında biraz daha onun uzağı var. Ama replayleri farklı kameradan izleyebiliyorsunuz. Hatta bir tanesine basayım. Onu da göstermiş olayım yarışları nasıl izliyorsunuz diye. Şöyle bir kamera var mesela. Direkt size böyle dışarıdan gösteriyor. Ya da bu şekilde bir kamera var. Yarışları böyle de izleyebiliyorsunuz. Ya da direkt oynadığınız kameralardan da izleyebiliyorsunuz. Ama şöyle izlemek çok keyifli. Arayüzü de kapattığınızda arada tabii şuna basıp isimleri görebilirsiniz ama Yarışların ne kadar heyecanlı olabileceğini, nasıl çekişmeli gidebildiğini, ne kadar hızlı olabildiğini aslında buradan daha iyi görebiliyorsunuz. Kendinizi giderken nasıl acayip. <laughs> Müthişmiş ya mücadele. Aa, bu benim mahvolan yarışım değil mi ya? İyice gerilere düşmüştüm. Evet. Müthiş. Ama işte görüyorsunuz müthiş bir çekişme yaşanmış. Omuz ata ata geçmeye başladım orada insanları ve ilk defa böyle açık bir yarışı izliyorum bu arada tekrarını. Gerçekten eğlenceliymiş. Yine burada durdurup fotoğraf modu olarak da bu kısmı kullanabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Ve buradan hemen sizi oyunun menüsüne alayım. Karting Superstars fiyatını hatırlamıyorum ama çok da ucuz değildi sanırım. En son baktığımda erken erişim sona erene kadar da bekleyebilirsiniz. Hani en azından bütün içeriği görmüş olursunuz. Alternatif olarak ilk oyunu alabilirsiniz. İlk oyun çok iyi bir oyun. Circuit Superstars. İşte pit stoplar vesaire strateji yapıyorsunuz. Onu oynamak da çok eğlenceli. Tabii böyle third person gibi değil de tepeden oynuyor ama oynamış olanlar indirimden vesaire yakalayabilirse oyun alıp oynasınlar diyorum. Bu da hoşunuza gittiyse takip almak isterseniz ya da direkt satın almak isterseniz de açıklama kısmının linkini bırakıyorum. Ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.